Tufan benim üvey abim. Selen'le bizim babamız onun annesinin ikinci evliliği.
Tufan Bey'le bir kan bağınız yok yani.
Yok, biz Selen'leydik hep.
Ha. Selen'e niye düşkün olduğunu şimdi anladım. Babadan zengin olan sensin yani.
Evet, ikimiz de varlıklı büyüdük. Ama ben 20 yaşına gelince babamın şirketine girdiğinde bir şeylerin yanlış olduğunu gördüm.
Ne gibi?
Para temiz değildi.
Sen de onların yolundan gitmedin, kendi yolunu seçtin.
Aynen öyle. Asker olmaya karar verdim.
Neden?
Babamla karşı karşıya gelmiştim. İhanet gibi geliyordu o zenginlik. Yaşadığım ülkeye, o ülkenin yoksullarına. Garibanın cebinde kalması gereken para benim banka hesabımda birikiyordu. Öyle yaşayamazdım.
Ama böyle büyük bir şeye karar vermek için çok genç bir yaş değil mi? 20.
Benim için değildi. Zaten asker olmak hep aklımda vardı. Yaşım da gelmişti, gittim askere. Asteğmen olarak. Sonra da tezkere bıraktım. Öyle derler yani.
Sonra da askeriyede kaldın.
Aynen öyle. Önce teğmen, sonra da üsteğmen oldum.
Vay be. Çok acayip hikaye. Selen de senin gibi düşündüğü için senin yolundan geldi.
Evet. Babam da bu yüzden beni hiç affetmedi. Yani işin özeti bu. Ben zengin falan değilim. Babam ve üvey abim zengin.
<laughs> Tamam, anladım. İhsan Hoca'ya babamı sorduğun için teşekkür ederim.
Benim sormam garip olmazdı galiba.
Neden?
Sorabilirim çünkü.
Kural mural tanımam diyorsun yani.
Yok. Merak ettim ben de. Siz de ediyordunuz. Aradan çıktı işte.